Değerli dostum Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar, değerli milletvekilleri, Türkiye'li ve Portekizli iş dünyasının seçkin temsilcileri, bugün iki Cumhurbaşkanı olarak sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Türkiye ile Portekiz birbirine müttefik olan dost iki ülkedir ve ilişkilerimiz tarihin çok eski dönemlerine kadar gitmektedir. Ama son dönemde Türk ve Portekiz ilişkileri yeni bir ivme kazanmıştır. İlişkilerimizin siyasi ayağı gayet mükemmeldir. Türkiye ve Portekiz NATO'nun çok eski üyelerinden birisidir. Dolayısıyla müttefik iki ülkeyiz. Ama son yıllarda özellikle ilişkilerimizdeki artışı ekonomi alanında görüyoruz. iki bin dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret edip Türkiye'de birçok görüşmeleri yaptıktan sonra geçen sene de Sayın Başbakanımız Türkiye'ye gelmişti ve o ziyarette Türkiye ile Portekiz arasındaki ilişkilerinin güçlendirilmesiyle ilgili bir strateji belgesi hazırlanmıştı. Şimdi onları uyguluyoruz. Bugün benim Portekiz'e Sayın Cumhurbaşkanı daveti üzerine yaptığım bu resmi devlet ziyaretinde de bu ilişkileri taçlandırıyoruz. Ama hepinizin dikkatini çekmek istediğim şey şu. İlişkilerimiz güvenlik alanında, siyaset alanında, dış politika alanında, bütün bu alanlarda mükemmel. Ama ekonomik alanda baktığımızda potansiyelin çok gerisinde olduğunu görüyoruz. Her ne kadar son yıllarda ticaret iki ülke arasında üç misli artmış ve bir milyar doları art, aşmışsa da bunun potansiyeli düşündüğümüzde yeterli olmadığını açıkça görüyoruz. Dolayısıyla daha çok işbirliği yapma imkanı var. Sizler Avrupa Birliği'nin tam üyesisiniz. Bizler Avrupa Birliği ile müzakere yapan bir ülkeyiz. Ama önemli olan başka bir nokta, Avrupa Gümrük Birliği içerisinde Türkiye bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana tam üye. Bildiğiniz gibi iki ülke arasında herhangi bir gümrük sınırlaması yok. Mallarımız rahatlıkla hareket edebilir. Her ne kadar biraz önce Türk iş dünyasının değerli temsilcisi söylediği gibi mallarımızı gönderdiğimiz gibi iş adamlarımız Avrupa Birliği içerisinde rahat hareket edemiyorlar ve gerçekten çok e, haksız vize uygulamalarıyla karşı karşıya kalıyorlarsa bile Bir ekonomik bütünlüğü sağlamış vaziyetteyiz. Dolayısıyla yapılması gereken şey her iki ülkenin iş dünyasının birbirini biraz daha fazla keşfetmesi. Portekizliler aslında dünyayı keşfeden insanlardır. altı yüz yıl önce sizin cesur kaşifleriniz dünyanın ilk globalleşmesinin adımını attılar. Dünyanın birçok coğrafyasını keşfettiler ve bağladılar Avrupa'ya adeta. Türkler de cesurdur. Türkler de dışarı çok açılırlar. Onun için her iki ülkenin de geçmiş mirası çok zengindir. Geçmişte çok önemli imparatorluklar kurmuşuz. Lizbon'u ve İstanbul'u ziyaret ettiğimizde geçmişimizin zenginliğini görürüz. Bugün de tabii ki her iki ülke her açıdan gurur duyacak çok büyük başarıları vardır. Ama bugün işbirliğimizi daha da ileri götürebiliriz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber huzurumuzda imzalanan, e, e, bizler destek verdikten sonra Başbakan'ı da ziyaret ettim ben. Orada imzalanan bir anlaşma var. E, ekonomi çerçeveli bir ekonomik platform kurduk biliyorsunuz. Bu ekonomik platformda sizlere daha çok yakınlaştırma ile ilgili. Özellikle Portekizli iş adamlarına ve yatırımcılara şunu hatırlatmak istiyorum ki Türkiye gerçekten büyük bir pazar ve büyük bir ekonomi. yetmiş beş milyon üzerinde nüfusumuz var ve büyük bir coğrafyamız da var. Ee, Avrupa Birliği'nin iki bin bir, e, Avrupa Birliği'nin bugün karşı karşıya kaldığı ekonomik krizi biz on sene önce yaşadık. iki bin bir yılında çok e, derin ve sarsıcı bir ekonomik finans krizi geçirdik. Neredeyse gayri safi milli hasılamızın dörtte birini kaybettik o zaman. Ama ondan biz ders aldık ve bütün ekonomiyi yeniden yapılandırdık. Bankacılık sistemini yeniden yapılandırdık. Rekabet edici bir ekonomik düzen kurduk. Bunları yaparken de doğruları halka söyledik ve doğruları büyük bir siyasi kararlılıkla gerçekleştirdik. Ve bunun neticesini aldık. Bir iki sene sıkıntı çektik ama halkımız anlayışla karşıladı. Bir iki senelik o sıkıntıdan sonra Türk ekonomisinin de önü açıldı. Türk halkının da önü açılmış oldu. Bunun neticesinde son on senede Avrupa Birliği'nin ortalama büyümesinden beş kat daha fazla Türkiye büyüdü. Ee, bunları şunun için söylüyorum. Ee, Portekizli iş adamlarının rahat iş yapabileceği bir ortam var Türkiye'de. Büyük potansiyel var ama riskler de minimum. Çünkü Avrupa Birliği ile müzakere yapıyoruz. Müzakere yaparken Maastricht kriterlerinin neredeyse tamamını gerçekleştirmiş bir ülkeyiz. Borç yükümüz yüzde altmış civarında.
Bütçe açığımız yüzde bir buçuk civarında ve diğer ekonomik göstergelerde Maastricht kriterlerinin sınırları içerisinde. Dolayısıyla güvenebilirsiniz. Köklü reformlar yaptık. Hukuk ve ekonomik reformlar el ele gitti. Dolayısıyla şirketleriniz güven içerisinde Türkiye'de çalışabilir. Biliyorum Portekiz'in çok önemli şirketlerinden bazıları Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Özellikle İzmir'de enerji alanında, rüzgar enerjisi alanında önemli şirketlerinizden birisinin yatırımı var. Ticaret de aynı şekilde artabilir. İhracatınızın son yıllarda Türkiye'ye karşı arttığını görüyorum. Türkiye'nin başka bir avantajı da şu ki sizin e, krizden çıkmak için ortaya koyduğunuz ekonomik programa çok büyük bir imkan tanıyor. Yeni pazarlar ve yeni coğrafyalar keşfederek ekonomik krizden çıkmayı yine bir araç olarak görüyorsunuz. Türkiye başlı başına büyük bir imkan olduğu gibi Türkiye'nin çevresi de hep kalkınan ülkeler ve büyük pazarlar. Orta Doğu, Kafkaslar, Orta Asya, Türkiye'nin ve Türk şirketlerinin çok avantajlı olduğu yerler. Bu ülkelerden hangisine giderseniz gidin, sanki Türkiye'ye gitmiş gibi görürsünüz. Türk firmaları, Türk bankaları, Türk şirketlerini Irak'tan, Mısır'dan, Orta Asya'daki bütün ülkelerden ve Kafkaslar'da hepsini görürsünüz. Dolayısıyla buralarda sizler beraber çalışabilirsiniz. Türk şirketleri için de şunu söylemek isterim. Demin söylediğim gibi dünyaya en açık Avrupa ülkesidir Portekizliler. Dünyayı keşfedenler altı yüz yıl önce Portekizliler olmuş. Dolayısıyla bazı Avrupa Birliği üyesi dost ülkeler gibi içe kapanık değil, dışa çok açık bir ülke Portekiz. Latin Amerika koskoca Brezilya'dan başlamak üzere Afrika'nın çok önemli e, ülkeleri Portekizce konuşuyorlar. Bunun sebebi de gayet açıktır. Dolayısıyla sizlerin de bu dünyalara gidebilmeniz için Portekizli şirketlerle çok güzel ortaklıklar kurmanız gayet mümkündür. Bizim doğrusu bu toplantılardan beklentimiz şu. Başında söylediğim şey birbirinizi biraz tanımanız ve keşfetmeniz. Salona girmeden önce e, Türk e, tarafına sordum. Karşılıklı ilgi nasıl dedim. Herkes baktım memnun. Ümit ederiz ki bunun neticesinde güzel e, sonuçlar ortaya çıkar. Bizler devlet adamları olarak sizleri teşvik etmek için buradayız. Şunu da size söylemek isterim. Eminim ki Kültür ve Turizm Bakanımız bahsetmiştir. Biz e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Başbakan Türkiye'ye geldiğinde vize meselelerini kolay konuşmuştuk ve Türkiye'nin bu konuları Portekiz vatandaşları için kolaylaştırması istenmişti. bir Nisan iki bin on üç tarihinden itibaren Portekizli e, herkes e, kimlik kartıyla Türkiye'ye gelebilir. Böyle bir kolaylık var. Şüphesiz ki bu kolaylık iş adamları için ne ifade eder? Bunu en iyi siz takdir edeceksiniz. O bakımdan e, bu toplantıların netice vermesini arzu ederiz. Bizler yolları döşüyoruz, rayları düşüyoruz ki bunların üstünde sizler güzelce arabalarınızı sürebilin, güzel işler yapabilin diye. Tekrar Portekiz'i ziyaret etmekten duyduğum memnuniyeti ve biz buradayken hem bütün heyetime hem değerli iş adamlarımıza gösterilen misafirperverlik için çok çok teşekkür ediyorum ve hepinize başarılar diliyorum.
Thank you, Mister President.